Bazı insanlığa ait, insanlığa ait dinlerin tekelinde olmayan e, insanlığa ait bir takım değerleri yaşatmak, korut, korutmak, korumak, belletmek ve okul, kendi okuluna kaydolanlara bunları öğretmek için vardırlar dinler. Ve bakılır hangi din bunları en iyi öğretiyorsa, hangi din bunları insanlara en iyi aşılıyorsa, sürekli hale getiriyorsa e, en iyi din odur diye görülür. Eğer dinler bunları veremez hale gelirlerse, e, bizatihi bunları vermenin değil, bunları yok etmenin kaynağına dönüşürlerse, ahlakı değil ahlaksızlığı, yalansızlığı değil yalanı yaymanın merkezlerine dönüşürlerse o zaman o okul kokuşmuş demektir. O, o okuldan artık beklenen e, görevi insanlığa veremiyor demektir. O zaman dinlerin yerine yeni dinler gelir. Yani peygamberlerin her biri bir okul öğretmenidir. Yeni okul kurarlar. Bu okul kokuştu, saptı, yozlaştı. Artık buradan hayır gelmez. Bunu bırakıyoruz, yenisini getiriyoruz derler ve tarih boyunca birbiri sıra ardı sıra sürekli peygamberlerin gelmesinin sebebi önceki dinlerin, yani önceki insan yetiştirmek için var olan okulların hepsinin insanlık düşmanı haline gelmesi, kokuşması, yozlaşmasıdır. O nedenle o din terk edilmiş, yerine yeni, taze ve dinamik bir okul açılmıştır. Ama tarih boyunca bunların en sonuncusu İslamiyet olarak ortaya çıktı.
Hı hı.
Ee, diğerleri de tabii hepsi bozuldu anlamında söylemiyorum. Ama mensuplarının birçoğu insanlığın beklediği şeyleri onlara veremez hale gelince, e, oradan ümit kesilince yenileri kurulmaya başlandı. Şu anda yeryüzünde birçok din var. Bu dinler iyi insanlar yetiştiriyor. Ama dinlerin çoğu insanlığa e, yanlış şeyler de aşılıyor. Dinlerin yüzünden insanlığın gelişemediği zamanlar da oluyor. E, bu nedenle tüm dinlerin kendi içinde bir yeniliğe tabi tutulması, kendini yenilemesi, ilk asli amaçlarına döndürülmesi gerekiyor. Veya insanlar şöyle de düşünebilirler. Biz bu anlattığınız sorumluluk duygusunu, borçluluk hissini, erdem, ahlak, adalet, yalansızlık, e, hak yememek gibi insanlığa ait değerleri herhangi bir din okuluna kaydolmadan, herhangi bir e, din mensubu olmadan da edinebiliriz derlerse bu da doğrudur. Bu da yanlış bir şey değildir.
Hı.
Böyle de olabilir. İnsanlar e, vicdani olarak ve insanın e, beyni, zihni e, ve hayatta edindiği tecrübelerinin e, herhangi bir din olmadan da dinlerin yapmaya çalıştığı e, ahlaki insanı yetiştirebilecek e, kapasitede olduğunu düşünüyorum insan e, beyninin.
Sayın o zaman Eliaçık şöyle diyebiliriz mi? Yani hak yememek, adalet duygusuna sahip olmak, vicdanlı olmak, erdemli olmak, dürüst olmak, bunlar aslında bir anlamda iyi insan olmanın olmazsa olmazları. Bu anlamda iyi insan olmak için illa da dindar olmak gerekmeyebiliyor. Ee, ve kimi dindarlar da iyi insan olamayabiliyor diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz. Biraz evvel onu anlatmaya çalıştım. Ee, iyi insan olmak, insanın vicdanıyla, e, aileden aldığı eğitimle, alışkanlıklarıyla, karakteriyle ve yaşadıklardan, yaşadıklarından çıkardığı e, tecrübelerle, e, acılarından edindiği ilaçlarla ilgili bir olaydır. İyi insan olmak. Direkt dinle ilgili bir olay değildir. Din, iyi insan olma vaadinde bulunur. Ben der, iyi insanlar yetiştireceğim. Benim amacım iyi insan yetiştirmektir der. Dinlerin iddiası budur. İnsanlık da onlara şöyle bir bakar. Tamam, bu iddiana iddia ediyorsun da bakalım nasıl bir insan yetiştirmişsin. Görelim yetiştirdiklerini.
Evet.
Mezun olduklarını, mezun ettiklerini hayata sal. Bakalım nasıl yetişiyorlar derler. Şöyle bir bakarlar. Hayır, iddianda boş. Öyle söylüyorsun ama işte insanlar yetiştirmemişsin der diyebilirler. Şimdi geçmişte e, mesela Müslümanlığın e, iyi insan yetiştirme, iyi insanlar var etme iddiasına örneklik teşkil edecek insanlar yaşamıştır. E, Peygamber mesela bunun örneklerinden birisidir. Kendi yaşadığı toplumda, Mekke, Medine, yedinci yüzyıl Arabistan toplumunda ortalama bir insanın üstünde ahlaki meziyetlere sahip birisidir.